Sayın Barut, Sayın Barut, şimdi meclis kürsüsünde böylesi bir maddeyi getiremezsiniz. Bu maddeyle de bu kürsüde bu maddeyle de konuşamazsınız. İç tüzük 65 çok açık. İç tüzük 65'e aykırı, artı 160. maddeye göre de kınama cezasını gerektiren bir fiildir. Onu lütfen sayın, onu indirmezseniz size disiplin cezası uygulamak zorundayım. Efendim lütfen, lütfen, yoksa bir daha uyarmayacağım, disiplin cezası uygulayacağım. Lütfen.
Aslında burada çok masumane bir eylemdi. Bir amaç burada, kötü bir şey yok. Bu kadar korkacağınızı, tedirgin olacağınızı düşünmemiştim. Değerli milletvekilleri, ey AKP iktidarı, milletin efendisi olan öpülesi çiftçilerimizi sizin sayenizde öldü. Ne diyordunuz? Yaparsa AKP yapar. Evet, yaptınız, çiftçiyi öldürdünüz ve o tabuta da diri diri koydunuz. Buyurun cenaze törenine.